Sahabeler, ben Muhammed, yanımda Eşref. Merhaba Eşref.
Merhaba.
Arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir şeyle birlikteyiz. Arkadaşlar sizlerle birlikte Hack Minecraft bölüm 1 ile sizlerleyiz arkadaşlar. O aralar biraz hastayım arkadaşlar. Sesim biraz kısısıysa özür dilerim arkadaşlar.
Muhammed sana geliyorum.
Şöyle. Ah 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 ah.
Düşme ha, sakın düşeyim deme. Yani.
Şöyle arkadaş.
Tamam dur bekle.
Şöyle flee'yi açtık arkadaşlar. Nereye gidiyor? Ha, kapıyı kapatmak şimdi.
Ah.
Ha, şöyle.
Oh.
Arkadaşlar sen mi geliyorsun lan bana? Çakmak atarım sana. Oh! Düşersin. Yardım edeyim mi?
Yok. Ya bak şurada kaldım. Yardım et.
Uç uç. Ya da zıpla.
Uçamam.
Zıpla.
Buradan nasıl zıplayayım? Daha uçarım. Hı.
Çabuk geç geç. Ah. Arkadaşlar ikimiz daha çıkız arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi diyoruz. Aç şuradan. Dur dur gel. Aç. Şimdi bir salsana hayır. Ve dalmış gibi dalmıyor. Dalmamış gibi yapalım. Sonra dış arkaya geçelim, dış çakalım uçmakta. Şimdi sen kapattın mı?
Evet.
Şimdi sen hız mı yapıyorsun?
Evet. Hazırım şimdi.
Blok daha blok yok.
Yok mu?
Yok.
Yerden toplamalıyız. Geri.
Ya da bir akılsız. Dur. Böyle yapacağımıza gel tahtalı toplayalım. Bende balta iyi ki varmış.
Ben toprak topluyorum. Bir dakika. Topluyorum.
Şöyle lan. Olsana lan, haydi lan. Ah.
Biz neden buraya geliyoruz ki? Ha, anam oraya yol yapıyormuş lan.
Heh, tamam. Şöyle. Dur dakika ya. Dur dakika. Ondan bir diamond alsak. Dur, diamond nerede? Diamond nerede? Diamond nerede?
Burada.
Ya sana da mı dedik? Hay Allah'ım.
<laughs>
Heh, diamond diamond lan heh. Alalım böyle. Yok oldu. Neyse. Gel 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 gel. O ortaya gitmiş. Vay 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 sizin halinize tüküreyim. Çabuk gel çabuk. Şunu trolleme.
Yok, bitti ki.
Çık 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 çık. Çık.
Salak düştü. Hop.
Adam uçtu. Ben de geliyorum, bekle. Ne açayım?
La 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 la. Bakalım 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 bakalım. Şöyle lan şöyle. Bak sen. Ortası neresi ha orası?
Ne sıkıştık mı şimdi biz?
Orası neresi? Orası neresi? Yok sıkışmadık. Çünkü ben iyi ki tahta getirdim. 7, 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1, bak bitti.
Sen ben hiç dolamadım mı sandın?
Erol. Ah! Abi!
Düştün mü?
Çıktı. Ya o kadar uğraştım ya. Öf çıktı. Neyse bir video durdurup hemen geliriz. Değil mi? Hayır. Hubiyas. Sen de Hubiyas. Arkadaşlar video durup hemen geliyoruz.
Oo, sandıklara bak.
Geldim arkadaşlar. Sizlerle hile aldık.
Aynı harita. Ha değil.
Ya harita nasıl olsun. Neyse.
Hacker, Ayeş.
Ben buradayım. Yanımda Ayeş var. Benim yanımda da başka biri de var. Ben şöyle Spider-Man gibi falan.
Sıfır geliyorum. Bak Ahmet aşağı düşüyorsun ya. Çok korkunç. Sen geliyorsun değil mi? Bak.
Ve başla.
Aa, öleceğim öleceğim. Yok ölmedim.
Bildiğin Diamond balta çıktım. Setim de çıktı. Za. Şöyle bunu kırsak daha kolay değil mi ya?
Aa. Aa.
Kırılmıyor ki ya.
Şarjı bitti.
Ben SF uzaktan değil mi Ayeş?
Ben konuşamam. Ben söyleyeyim. Mecbur Master'dayım.
Ah. Şöyle alalım bunları da. Hop. Arkadaşlar yakında da yine serverimiz açılacak ama zor açılıyor arkadaşlar, yani bildiğiniz zor açılıyor. Şöyle şöyle. Dur diamond böyle, diamond böyle. Şöyle dur arkadaşlar şunu bir kapatayım şu bir kabini ya. Ay. Oy. Kapattım. Ah. Haydi bakalım. Hoppala. Şimdi bu odada kendim kaldım. Ah. Şöyle arkadaşlar. Hayır. Şöyle uçma hilesini açayım. Arkadaş. Şöyle. Hop.
Şöyle. Blok var mı? Yok. Nasıl da konuştuysam artık. Arkadaşlar. Dur. Çıktı bir ayış ya. Seni trolleyecektim ama neyse. Ay biraz hastayım lan, çok zor. Ay bak arkadaşlar. Hız modunu aç. Lan. Bak arkadaşlar bakın. Bakın Allah aşkına arkadaşlar nasıl. Bakın nasıl. Hop. Tara. <laughs> Lan. Şöyle uç lan. Arkadaşlar nasıl troll oldu arkadaşlar. Tır arkadan bir geçti öldürdü ha. Abicim neden ölüyorsun? Hayır. Nasıl düşmüştü dur. Şöyle. Oyundan çıktı adam. Çıktın mı acaba? Za. Gi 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 gi. Gi gi. <laughs> Arkadaşlar trole bak. Nasıl düştüyse artık. Hop. Girdi mi lan? Neyse artık. Hayır. Girdin mi?
Evet.
Başladı mı?
Yok.
Ben başladı oynuyorum.
Ya çıkar çıkar hop yap. Daha başlamadı.
Tamam. Arkadaşlar hop yazmam gerek. Hop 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 hop. Lan hop ne lan? Hop. Böyle, böyle arkadaşlar. Lan. Kim kapıyı açtıysa arkadaşlar. Kim dedi lan bu sesi? Neyse kurt kapatayım lan dur. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, biraz uğraştık ama girdim.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Yardım edin, iki kişi var. İçin o.
Çok iğrenç dövdüm adamı.
Buradayım Muhammed.
Arkadaşlar orada Ayşe'yi yanıma çağırdım.
Evet. Çağırdım.
Uçma yerisini koymadım mı lan?
Oraya mı uçacaksın?
Hop uçtum tamam.
Ya Muhammed şu sandıkları alalım. Ben kırarak alıyorum vallahi. Yok.
Hop, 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 hop. Şunu al. Şunu al. Ve yemekleri al.
La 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 la. La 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 la.
Şunu al. Oha tam diamond set olacağız ha.
La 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 la. Ah.
Ay üzül lan. Sandığa bakıyorum sen nasıl vuruldun?
Ne? Ne?
Şöyle şunu giy lan, şunu giy.
Diamond set olmak üzereyim.
Şunu da giy. Şunu da giy.
Uuu şapkan kaldı he. Bana ayakkabısını versene.
Evet.
Diamond ayakkabın varmış.
Yok ki.
Elindeydi.
<laughs> Giydim ya.
Yok başka tane vardı.
Ha.
Uçuyor bir de.
Aa.
Aman gel gel gel, adam gelmiş şuraya gel.
Tamam gelirim de. Baksana.
Uçtuğun için olabilir mi?
Yo. Bindim tuş çakıldım. Video durdurmam gerek.
Ah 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 kalk kalk abi. Dakikayı açamayız da.
Durdurdum ben. Hop 1 2 3. Arkadaşlar geldim arkadaşlar.
Evet geldim.
Evet. Burada kızlar dolu. Öldürme zamanı gelir.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Salak mısın? Hehehe çok komik. Arkadaşlar bu son bir oyunumuz olacak arkadaşlar bu.
Ya bir tane daha oynayalım.
Ya oğlum 15 dakikadan fazla yapamıyorum.
Kaç dakika var ki?
Emin misin kaç? 12 dakika oldu.
Uuu. Ya küfür ediyorlar bir de ya.
Allah'ım ya. Amık falan diyorlar. Terbiyesizler.
Terbiyesizler. Terbiyesiz. Muhammed neredesin? İşte buradasın.
Ben şey arkamda iniyorum. Hızı açtım değil mi? Uçmasan diyor. Ha, arkamdaki ne?
<laughs> Troll. Dur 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 dur, ben bunun içeri gireceğim. Hop. Lan kalma üstte, yoksa çıkıyor oyun.
Ben işte
Ne keşfetmek istiyorsun?
Yürüyen uçak.
Ve ben eseme çıktı.
Evet.
Ah arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölüme hoşçakalın.
Umutsuz kalmayın.
Like ve yorum ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.